Ben... ...bir rüya görmüş idim şeyhim. Rüya idi olup biten. Rüyada da rüya görülür. Alem var, alem içre. Dervişin yolu, aşkın yolu. Bu yol uzun, bu yol çileli. Musa Hızır ile Hazreti Peygamber Cebrail ile çıktı. Bu yol uzundur. Korkulu geçitleri vardır. İncedir, kılıçtan keskincedir. Hızır değilse yoldaşın, Cebrail değilse yoldaşın... ...o vakit bir mürşidi kamil gerektir. Nefsi terk gerektir. Sabır, zikir ve tefekkür gerektir. Aç, susuz çok emekler çekmek gerektir. Elle Yunus bunu. Çıktığım bu yolculuk, sülû, sufinin miracıdır. Talep edenin çıktığı bu yolculuk, seyri sülûk hali. Ondan geldik, ona döneriz. Başlangıç ondandır. Dönüş onadır ilahi hükmünce. Geçmişi ve geleceği birleştiren geçmişi ve geleceği bir eden, aynı noktada toplayan bir yolculuktur. Bunları sana konuşu veririm ama sırdır bunlar. Sana aşikar ediveririm. Sakın aşksızlara demeyesin sırrımızı. Belle bunu Yunus. Bu yolculuk burada ...dünyada yaşarken tamam olunacaktır. Ezel de, eleste buradadır. Burada idrak edilecektir. Ezel bizim ilimiz... ...elest bizim yolumuzdur. Sakın aklından çıkarma bunları bir dem olsun. Sana sırları ifşa ediveririz. Aşksız kişi hayvan olur. Hayvan öğüt bilir değil. E eh, uyuyanları uyandırı verelim o vakit.